Babil Krallığı ortadan kalktı. Babil Krallığı ortadan kalkınca Pers Kralı Kirus da deniliyor, Kuruş da deniliyor, Sirus da deniliyor. Cyrus diyorlar şimdi.
Hı hı.
İngilizce'de Cyrus diye geçiyor. Hatta Robert Koleji'nin ilk kurucusunun adı Cyrus Hamlin.
Sen, s- aynen Cyrus Hamlin.
Ünlü bir hain Cyrus Hamlin. Cyrus ismi bu evangelik Hristiyanlarda çok kullanılır. Evanjeliklerde. Ee, geleceğiz sebebine. Ee, Yahudilere özgürsünüz. Hadi dönün memleketinize. Mabedinizi de yapmanıza izin veriyorum dedi ve onları serbest bıraktı.
Bu, burada güttüğü bir gaye var mıydı? Yani ne- hani oraya esir olarak getirilmiş bir kavim neticede niye geri dönmelerine müsaade etti?
Ha, güzel, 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 güzel. Tabii bunun bir...
Ki şey çok acayip. Mesela Yahudi olmayan birini methetmeleri çok zordur ama bizzat o inandıkları kutsal kitapta Kiros hakkında çok sena ve met ifadeleri var. Yani Yahudi olmaz, olmayan birine bu kadar övgü çok zordur Tevrat'ta.
<clears throat> Vaa, tabii. Tabii, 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 tabii. Şimdi buradan ben anlatırken aklınıza bugünkü İran-İsrail atışması, çekişmesi de gelsin.
Yani antik dünyada yani Yahudileri en fazla siyanet eden, onları koruyup kollayan, on, onlara en fazla ikramda ve şeyde bulunan Persler olmuş.
Tabii. Perslerdir. Arapçada P harfi olmadığı için Araplar F harfini kullanırlar. Fars kelimesi oradan geliyor.
Evet.
Fers, Fars, e, Farisi, Farisi o oradan geliyor.
Farisi.
Şimdi tabii bu şeyin e, Sirus tabii ünvan aslında.
Hı hı.
E, Kirus, Sezar'ın mesela Çar, Sezar kelimesinden gelir. Kral anlamında efendime söyleyeyim. Kral lakaptır. Başka bir adı Ahameniş miydi? Öyle bir adı vardı.
Hı hı.
Şimdi tuhaf bir isim aklıma gelmedi. Dilime gelmedi. Şimdi tabii Yahudilerin kara kaşına kara gözüne aşık olduğu için değil. Yahudilerin kara kaşına kara gözüne aşık olduğu için değil. İran sarayına girmiş, Pers sarayına girmiş. Genç Yahudi güzel kızı Ester'in yüzü hürmetine. Ester dediğimiz, yani Pers kralına Yahudiler tarafından sokulmuş, Kirus'a takdim edilmiş genç Yahudi kızı kısa sürede Kirus'u kalbine gönlüne girmeyi başarmış, kraliçe olmayı başarmış. Bir müddet sonra o kurnazlığıyla da, o işte çok kıvraklığıyla da sarayın bütün bürokrasisini ele geçirmiş. Ondan sonra kardeşi şey kuzeni var, amcasının oğlu Mordehay diye. Mordehay'ı da saraya almak çok entrikacı bir tip.
Mordehay'ı da İran sarayına, Pers'in sarayına, kralın sarayına almak suretiyle tezgaha oluşturmuşlar ve kısa süre içerisinde ve hepsi de kripto Yahudi, Yahudi olduklarını asla e, ifşa ve ilan etmiyorlar. Gizleyen tipler bunlar. E, işte bu Ester'in Kirus üzerindeki hakimiyeti, Kirus'un Yahudileri Babil'den tekrar memleketlerine göndermelerinin en büyük amili, en büyük sebebi. Neden diyeceğiz? <clears throat> Çünkü Yahudilerin kutladığı bir bayram var. Ta o tarihten bu tarihe kadar hala en büyük bayramlarından bir bayramdır. Purim Bayramı.
Hmm.
Purim. Purim Bayramı Ester eski ahitte e, Sifri Ester adıyla da bir surenin adıdır. Sifri sure demek.
Hmm.
Tırnak içerisinde. Yani teşbih yapmış olmayayım. Sifri Ester bölümünde eski ahidin bu Ester'in hikayesi çok geniş bir şekilde Yahudiler açısından çok kahraman bir kadın tabii. Azize bir kadın yani. İşte Yahudiler bu e, Ester'i Pers sarayına takdim ettiler ama asla Yahudi kimlikleriyle değil. Bugün ülkemizde de olduğu gibi, dünyanın farklı yerlerinde de olduğu gibi kripto olarak Yahudiliklerini asla ve kat'a ifade etmeden, gizleyerek Ester kısa sürede sarayı ele geçirdi. Önce kralı ele geçirdi, sonra sarayı ele geçirdi. Mordehay ile birlikte inanılmaz bir örgütlenme oluşturdular. İran bürokrasisinde ve ordusunda sinir uçlarına ve en kritik yerlere kendileri gibi kripto olan adamları yerleştirdiler. Bir müddet sonra bu e, örgütlenmeyi, bu efendim şeyi, bu faaliyetleri sezen, tespit eden Kirus'un başveziri Haman bunlara karşı gizlice büyük bir güç toplamaya başladı. Niyeti sarayı bunların elinden kurtarmak ve bunları yok etmek. Haman'ın bütün bu faaliyetlerini kurmuş oldukları istihbarat ağıyla Ester ve Mordehay tespit ettiler. Ne yapacaklarını, ne zaman harekete geçeceklerini öğrendiler. Ona karşı öyle bir oyun oynadılar ki ava giden Haman avlanmış oldu. Ne yaptılar? Krala dediler ki senin başvezirin sana karşı bir taht darbesi hazırlığı yapıyor. İnanmazsanız falanca tarihte harekete geçecekler. Ordunuzu hazır edin. Saraya doğru yürüyecekler. Bir odak kaydırmasıyla hadiseyi öyle bir noktaya taşıdı ki hakikaten o tarihte kral ordusuyla birlikte işte Mordehay falan filan olayı tezgahlamış. Onlar sütre gerisinde saraya doğru gelmekte olan Haman'ın ordusunu ve adamlarını kralın ordusu perişan etmek suretiyle Mordehay'ın kurmuş olduğu ve Ester'le birlikte kurmuş olduğu tuzak inanılmaz bir şekilde Haman, yani Pers sarayını kurtarmak isteyen kralın sadık adamı Haman'ın adamlarının hepsinin yok olmasına sebep oldu. Ve bu hadisenin hemen akabinde olayın sıcaklığıyla Mordehay ve Ester ve o sinir uçlarında bürokraside yerleştirmiş oldukları önemli bürokratlar kralı ikna ederek bu olayın sıcaklığıyla Haman'ın ülkede ne kadar adamı, taraftarı, vatandaşı, hemşerisi varsa büyük bir katliama girişerek hepsini temizlediler. yetmiş binin üzerinde adam öldürüldü, tarih kitaplarında geçer. Ve Yahudiler o tarihten bu tarihe kadar bu hadiseyi, yani bu katliamı, Pers Sarayı'nın bu şekilde ele geçirilişini ve Yahudilerin Babil sürgününden kurtuluşunu Purim bayramı olarak kutlarlar. Bu onların en büyük bayramlarından bir tanesidir. Mısır'dan çıkış gibi, sanki ikinci kurtuluş gibi öyle kabul ederler yani.
Evet.
Velhasıl <laughs> yani şeyi e, Haman'ın e, Mordehay için hazırlamış olduğu yağlı ilmek kendisinin boğazına geçmiş olur. Çok böyle o kadar çok hadise var ki tarihte. Mısır'da yaşanmış Yahudiler tarafından ama hep kripto. Mesela şey Fatımiler Sarayı'nda kripto Yahudi ama Müslüman suretinde mesela şeyler var, vezirler var. Abbasi Sarayı'nda var.
Çok hocam.
<clears throat> Selçukiler'de var. Osmanlılar'da var. <laughs> Ester dedi, Sifri Ester dedim ya, Sifri Ester yani eski ahitte bir sure. Bir de bu kitaptaki en dikkat çeken sure diyeyim tırnak içerisinde bölüm, Sifri Yahudit bölümü.
Hı hı.
Sifri Yahudit. Bu bölümde bak bir kadın üzerinden nasıl bir e, tarihi hadiseyi başarabildiklerini az önce konuştuk. Bu Sifri Yahudit'te de Yahudilerin sığındıkları ülkelerde siyasi otoriteleri ve parayı ele geçirebilmek için kadın ve para gibi ve vesaire sair unsurları kullanmalarının kendileri için nasıl farz bir vazife olduğu ve bu konuda inanılmaz taktiklerin yer aldığı bir bölümdür eski ahitte. Yani sığındığınız ülkede siyasi otoriteyi kullanmak üzerinize bir vazifedir. Şu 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 tek tek formüller vere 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 taktikler bu kitapta anlatılır. Eski ahitte. Ve bu taktikler, bu ele geçirme operasyonları esnasında Haman gibi bunların niyetlerini sezip yollarına çıkan, karşılarına çıkan, engel olmaya çalışanları da hangi usullerle yok etmeleri gerektiğini formülleri de bu Sifrit Yahudit bölümünde net bir şekilde anlatılır.
Hı hı.
Bunu da ifade edeyim. Bir şey, ha şunu da ifade edeyim.
Abi tam onu deyince hı
Bu Sirus meselesi biliyorsunuz on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde akşam saatlerinde Yahudi Devleti İsrail ilan edildi.
hı.
İlandan on dakika sonra o zaman Amerika Devleti'nin baş başkanı Truman İsrail'i tanıdı. Amerika'daki Yahudi cemaati onu tebrike gittiklerinde ne dedi biliyor musunuz? Ben sizin Sirus'unuzum dedi. Sirus çok önemli bir figür olarak hala hem Hristiyan dünyasında hem Yahudiler arasında yaşamaya devam ediyor. Ve Sirusları şu an o kadar çoğaldı ki.
Şimdi abi bunu
Eskiden bir Pers kralı vardı. Bir de Darius var. İşte ona da geleceğiz.
evet.
Yani işte e, yine bir Pers kralı. Şu an saymaya kalksak şaşırırız herhalde.
Doğru.
Şu an Sirusları, Kuruşları, Kiruşları çok çok arttı yani.
Bir de e, bulundukları ülkedeki saraya sızmak için e, göz, burada tavsiye edilen şeye benim en son aklıma Üstad da hep misal verirdi. Başkan Clinton ve Monica meselesi. Malum evli olmasına rağmen A B D Başkanı e, Beyaz Saray'da Monica'yla e, çok yakındılar. Bu da medyanın hep ilgisini de çekiyordu. Monica da Yahudi bir kadındı. Yani A B D siyasetini Monica üzerinden değiştirdiği de hani yakın tarihte tam olarak bu bahsettiğim kendi kutsal öğretilerindeki meseleyi aslında bugüne de modern zamanlara da nasıl taşıdıklarına dair.
Evet.